Evet arkadaşlar, kılıç branşında sporcumuzun sağlak mı solak mı olduğunu belirledikten sonra sporcumuza ayaklarını omuz genişliğinde açmasını istiyoruz. Sporcumuz solak ise sol ayağını sol tarafa doğru, eğer sağlak ise sağ ayağını sağ tarafa doğru açmasını söylüyoruz. Daha sonra bu pozisyonu aldıktan sonra dizlerimi biraz kıracak şekilde çöküyorum. Evet, bu bizim guard pozisyonumuz. Daha sonra sporcumuz sağlak olduğu için sağ kolunu yere paralel olacak şekilde yere kadar kaldırıyorum. Diğer el ise boşta kalıyor. Pozisyonu aldıktan sonra önde kalan ayağı hamle ayağı, arkada kalan ayağı ise destek ayağı deniyor. Kılıçla adım atarken öncelikle birinci basamak olarak ön ayağımı, hamle ayağımızın parmak ucunu havaya kaldırıyoruz. İkinci basamak olarak topuğumuzu parmak ucunun yerine getiriyoruz. Ve üçüncü basamak olarak da arka ayağımızı da ileri getirerek parmak ucumuzu hareketi tamamlıyoruz. Evet, şimdi basamak basamak görüyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdi ise akıcı bir şekilde izleyeceğiz. Hop. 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 Geriye adım atarken destek bacağımı gergin olacak şekilde parmak ucumu yere koyuyorum. Daha sonra hamle bacağımla destek bacağımın topuğunu aynı anda geriye koyuyorum. Evet, şimdi basamak basamak göreceğiz. 1, 2, 1, 2. Şimdi akıcı bir şekilde izliyoruz. Hop. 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 Daha sonra kılıcı nasıl tutacağını göstereceğiz. Öncelikle kılıcı tanıyalım. Bu görmüş olduğunuz lam, bu görmüş olduğunuz tas ve burada kabza. Kabzada işaret ve baş parmaklarım altından ve üstünden aynı hizada tutacak şekilde kavrayacağım. Geri kalan 3 parmağım ise kabzanın geri kalanını kavrayacak. Avuç içimde boşluk olacak şekilde kılıç tutuşunu gerçekleştiriyorum.